Hristiyan aleminin en kutsal mabedi, kutsalların kutsalı, Kıyamet Kilisesi'nin anahtarı Selahaddin Eyyubi döneminden bu yana soyu Ehl-i Beyt'e dayanan El Hüseyin ailesinde. Kilisenin iç işleyişi Sultan Abdülmecit Han tarafından yürürlüğe konan statüko ile sağlanıyor. Anahtar babadan en büyük oğula teslim edilir. Hristiyanların burayla ilgili farklı inanışları var. Birçoğu Hazreti İsa'nın katledildiğine ve buraya defnedildiğine inanıyor. Bazıları da buraya defnedildiğine ancak üç gün sonra göğe yükseldiğine inanıyor. Müslümanlar olarak Hristiyanlar ile anlaştığımız nokta bu. Zira biz de burada yatmadığına inanıyoruz. Kilisenin dört anahtarı var. Anahtarlardan biri Haçlı döneminden kalma bin yıllık bir anahtar. Diğeri Selahaddin Eyyubi döneminden kalma günümüzde kullanılan anahtar. Haçlı döneminden kalma anahtar beş yüz yıl önce ucu kırılınca kullanılmaz hale geliyor. bin beş yüz on altıda Yavuz Sultan Selim Kudüs'ü teslim alınca Joseph ailesi de dahil oluyor. Diğer iki anahtar onlara veriliyor. Sebebi ise o dönem kilisenin içinde bazı problemler olması. Joseph ailesinin subay olmasından dolayı güvenliği sağlaması isteniyor.